Kuvvetleri gösterirken de önce sırayla yapıyorsunuz. Ağırlık. Burada bir altmış var. Burada bir yirmi var.
Yirmi.
Burada bir bilmediğim bir arka var. Zaten onu soruyormuş. Ee, on M var ya da on X var, ne derseniz deyin. Yani bilmiyorsunuz. Ağırlık olarak da G aldığımız için on X de orada var. Buraya kadar problem var mı?
Hayır.
Önce ağırlık. iki. Tepkiler. Tepki yok. Tepki yok. Ama burada bir tane tepki var.
Var.
üç. İp gerilmeleri. Şimdi ip gerilmeleri, burada bir tane ip gerilmesi var. Buna T bir diyorum. Aynı ip gerilmesi burada da olduğu için buna da T bir. Şimdi bu iple bu ipler aynı değil.
Değil.
O yüzden şuraya T iki dersek buraya da T iki diyeceğiz. İp gerilmeleri bu kadar. Problem var mı?
Sürtünme zaten yok.
Hepsine T diyemeyiz. Hepsine T diyebilmemiz için göstereyim. Şurasının olmaması ve bunların şu şekilde aynı ip olması gerekiyor. Aynı ip. Anlatabildim mi? Ama orada ne var?
Farklı.
Cisim var. Cisim olunca bir ip ile, yani soldaki iple sağdaki ip aynı ip değil. Arada cisim olmasaydı bunlar aynı ip olur. Fakat arada cisim olduğu için buradaki iple, yani şurasıyla şuradaki ipler aynı ipler değil. O yüzden birine T bir, birine T iki diyoruz. Ee, sürtünme arıyorum. Sürtünme yok.
Sürtünme yok.
Sürtünmesiz diyor. Sürtünme yok. Kuvvetler bitti. Problem var mı buraya kadar?
Hayır.
Şimdi bütüne bakıyorum, yani şöyle şuraya bakacağım. Hareket ettirici kim? altmış. Engelleyici kim?
Yirmi.
yirmi.
Hocam aşağı ince o da böyle gitmiyor mu?
Ha.
Ama engellemeye çalışıyor işte.
Ha.
Ama gücü yetmediği için otomatikman.
Ha. Ha.
Otomatikman yukarı çıkmış oluyor işte.
Ha. Ha. Hareket ettirici, engelleyici, net kuvvetiniz bitti.
kırk.
Şimdi bakın iki adımda bitti. F net'i de belirledik. Şimdi sırada ne var? F net M A var. F net M A'yı yaparken bütün sülale kütleyi alıyorsunuz bakın. Ağırlık değil. Ağırlıkla kütle aynı şey değil. Bin defa söyledik. Hala da söylemeye devam edeceğim. Kütleleri alacaksınız. Sülale kütleyi. Bu adamın kütlesi Bununki sekiz.
altı.
Bir de bununki var.
sekiz x olur.
Bilmiyorum ki.
sekiz artı x.
X.
sekiz x değil, sekiz artı x.
sekiz artı X.
X çarpı A.
Bu benim sülale kütlem. Çarpı ivme. İvmem kaçmış?
İvmem dört.
dört. E bu denklemi eşek değilseniz çözmeniz lazım.
Hocam Oğuz on x değil mi diyor.
Buradan kaç çıkar x?
İki.
iki çıkar. Cevabınız bu. Soru bitti. Bu kadar.